Gel gel, korkma korkma.
Korkuyorum. Kork.
Korkma, koyun o bebekçik. Ahmet tanıtabilirsin. Merhaba arkadaşlar de.
Ay.
Hmm, güzel gözlüm.
Hmm.
Tatlışkom bak seni seviyor. Hmm.
Bekle bekle bekle. Anne portakal kabuğu var mı?
Bu yemez, bu yemez, bu bebek.
Tamam dur.
Ahmet ayağının altında, Ahmet ayağının altında tut bak.
Ver bana.
Pipisinin olduğu yerden tutma. Ya bağırma Allah, bir şey yapmaz.
Ödümü koparttı.
Bu annesine gitmek istiyor sadece, o kadar. Bak buradan. Sakın bırakma gitmesin. Ne, ne oluyor?
Korkuyorum.
Korkma korkma bebiş, korkma.
Korkuyorum. Tamam tuttum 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 tuttum.
Hı. Bak arka patilerinden tut.
Hayır hayır götürme götürme.
Tamam Ahmet. Ahmet korkma. Ne?
Ver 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 ver.
Hı, hı, hı.
Ver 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 ver. Babacığım öyle bir meyve yok. Toslayacak diye.
Korkuyor korkuyor hayvancağız.
Ben de korkuyorum. Tamam ver bana.
Hı. Bırakma sakın, düşürme, tamam.
Bırak.
Hı, hı, hı,
Babacığım bıraksana.
hı.
<laughs> Hey.
Hı.
Çok ponçik.
Dur dur.
<laughs>
Annesi geldi. Gel.
Koç mu? Koç o.
Heh, heh, annesi annesi.
Ben bırakacağım. Ben bırakacağım. Tamam bıraktım. Babacığım.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz, bırakma.
Öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim.
Al öp öp.
Aa koça haber vermeye gitti.
Koça haber vermez. Hı, hı, hı.
Ha pati.
Hı, hı.
<laughs>
Şu patilere bak Emir, baksana Ahmet bak. Ahmet bak Ahmet.
Versene bana. Ben de öpeceğim. Öpeceğim, öpeceğim.
Öp oğlum öp. Hı. Ne oldu?
<laughs> Dilini gördün mü?
Ne oldu güzel gözlü? Hı? Seni var ya. Dili tatlılığına bak. Annesi al.
Ben alırım. Ben al.
Bırak, annesi burada.
Bırak ben veririm.
Hah.
Bırak ben veririm
Bırak annesini.
Bırakacak o, versene.
ya.
Ah, ah.
Yok yok.
Ya ver, ver.
Bak böyle tutulur Ahmet. Koyun böyle tutulur. Ahmet bak zarar vereceğim diye korkuyorum.
Tamam, günah.
Heh, tut. Bırakacak mı?
Bırak, bırak babacığım.
Hadi bir iki. Ben bırakıyorum, tamam.
Tamam sen bırak.
Bak sıkma fazla.
Sen bırak. Bırak.
Heh.
Babacığım bırak elini.
Bıraktım hadi. Me. Bak gitti me.
<laughs> Kötü.
Oh. Bak. Ahmet gel Ahmet. Gördün mü? Sevdin mi? Gel.
Ben kendim de yakalamayı öğrendim. Babacığım bugün daha mandıraya